8'de. Valla normal 2-3 saati buluyor. 2 saat oldu. 300 lira burada kıyma.
Stok yapmaya geldik.
Ne kadar bir zam olur sizce?
%50 olur. Bunun zamın arkası önü bitmez. Ne verirlerse o kadar. Bir saat daha bekleriz. Herhalde burada gezecek. Cumartesi burada kapatacağız.
Oluyor tabii ki, enflasyona göre zam uygulaması oluyor muhakkak. Yok, ben ihtiyacım kadar olanı alıyorum. Kasaplara göre ucuz tabii ki. Ben 300 civarında olması lazım.